Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme ya men dela'a lisanes sabah binutqi tebellucih ve sarraha qıda'al leylil muzlim bi gayâhib teleclucih ve etqana sun'al felekid devvâri fi mekâdîri teberrucih ve şa'şa'a ziyâ'eş şems binûri teeccucih. Ya men delle ala zâtihi bizâtih ve tenezzehe an mücaneseti mahlukatih ve celle an mülâemeti keyfiyatih. Ya men qarube min hadarati zunun ve ba'ude an lahazatil uyun ve alime bima kâne kable en yekûn ya erhamer rahimin. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla hamd, övgü, methü sena, alemlerin Rabbi, Rahman, Rahim ve din gününün maliki olan Allah'adır. Allah'ım, İbrahim'i ve ailesini mübarek kıldığın gibi Muhammed'i ve ailesini de mübarek kıl. Sen övgüye layıksın, sen yücesin. Ya Rabbi, bizlere rızık vermeyi zaten Rezzak isminle üzerine almışsın. Senden maddi ve manevi rızıklarımızı talep ettiğimizde bizleri onlardan mahrum eyleme. Ey Rabbim, ey bütün ihtiyaçları giderecek zenginliklerin sahibi, senden gelecek her hayra öylesine muhtacız ki bugün, öyle muhtacız ki merhametine. Tek veli nimetimiz sensin, bizim Rabbimiz sensin. Zengin olan, hayırları dağıtacak olan, övülmeyi yegane hak eden sensin Allah'ım. Ne kadar övsem azdır seni Allah'ım. Sana ne kadar hamd etsem yine azdır. Verdiğin bütün nimetlere sonsuz hamdolsun Rabbim. Ey emri her şeye geçen Rabbim! Hakimiyette ortağı bulunmayan sensin yalnız. Acizlikten ötürü bir dosta ihtiyacı olmayan yalnız sensin. Sen tek ilahsın. Sen bütün güzellikleri kainata yayan Allah'sın. Teksin, birsin, ehadsin. Ortağın yoktur mülkünde Rabbim. Dünyada ve ahirette afiyet ver bize. Borç altında ezilmekten, insan kahrı çekmekten, hastalıktan inlemekten sana sığınırız.
Nimetlerinin şımarttığı kullarından olmaktan sen bizleri koruyuver. Şükretmedikleri için ellerindeki nimetleri geri aldığın kullarından olmaktan korkar ve senin rahmetine sığınırız. Bizleri de rahmet havuzuna alıver. Allah bize yeter ve ne güzel vekildir O. Böylece onlar da Allah'tan kendilerine verilen bir nimet ve lütufla döndüler. Bir kötülük de kendilerine dokunmadı buyuruyorsun Allah'ım. Rabbimiz, fayda vermeyen ilimden, ürpermeyen kalpten, doyma bilmeyen nefisten, kabul edilmeyen duadan sana sığınırım. O halde ey Rabbim, Muhammed ve aline salat ve selam eyle ve lütfunla kurtuluş kapısını yüzümüze açıver. Gücünle üzüntü ve kederin üzerimizdeki sultasını kırıver. Şikayetçi olduğumuz hususta bize hüsnü zanda bulunmayı bağışla. Ey büyük arşın sahibi, ey bol nimetlerin sahibi, senin her şeye gücün yeter ey merhametlilerin en merhametlisi Allah'ım. Bütün hamdler sanadır. Sana hamd eder, senden mağfiret dileriz. Nefislerimizin aşırılıklarından, hatalarından sana sığınırız. Sen kimi hidayet ettiysen o hidayet bulmuştur. Kimi saptırdıysan o sapkın kalmıştır. Şehadet ederiz ki senden başka ilah yoktur. Senin ortağın, benzerin, zıddın yoktur. Ve yine şehadet ederiz ki Muhammed senin kulun ve elçindir sallallahu aleyhi ve sellem. Allah'ım, Muhammed'e ve onun ailesine, İbrahim'e ve ailesine salat ettiğin gibi salat et. Sen övgüye layıksın, sen yücesin. Allah'ım, bereketini, rahmetini, ihsanını ve rızkını bize aç. Senden elden çıkmaz, kaybolmaz nimetler isteriz. Korkulu günlerimizde bize güven vermeni isteriz. Verdiğin ve vermediğin şeylerin şerrinden sana sığınırız. Allah'ım, imanı bize sevdir, küfrü ve günahları da bizlerden uzak et. Bizi aklını kullanan kullarından eyle. Bizi Müslüman olarak yaşat, öyle öldür, öyle dirilt. Bizi dertlere, fitnelere düşürmeden salihlerle beraber tut. Allah'ım, sen öyle rahmet edersin ki rahmetinin tecellisiyle her zerre hayat bulur. Rahmetinin bir cilvesi tüm günahlarımızı silerek bizi cennetine sokar. Şu çorak gönlümüzü rahmetinle ıslat ya Rab. Rızana ve rızkına nail olan bahtiyar kullarından eyle bizleri.
Zira muhannetin kapısı güçtür. O kapıya bizler muhtaç olmayalım Allah'ım. Ya Rabbi, sen öyle Rahmansın ki Rahman ismin ile kainat rahmete ulaşır. Gazabından rızana, azabından affına sığınırız. Senden yine sana sığınırız. Sen emretmezsen rahmet yağmaz, dal kıpırdamaz. Güllerin güzelliği, çiçeklerin renkleri, kelebeğin deseni, meyvelerin lezzeti senin rahmetinin eseridir. Rahman kapısından bizleri de içeri sokarak Rahman sıfatını rahmete çevir ya Rab. Biz aciz, çaresiz kulların huzuruna geldik. El pençe divan durduk. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı, Kur'an-ı Kerim'i, şu mübarek üç ayları şefaatçi kılarak senden istiyoruz Allah'ım. Bizlerin de dualarımızı kabul eyle. Şüphesiz sen dualarımızı işiten ve kabul edensin. Ya men erkadeni fi mihadi emnihi ve emanih ve eyqadani ila ma menahani bihi min menenihi ve ihsanih ve keffe ekuffe su'i anni biyedihi ve sultanih. Sallillahümme aled-delili ileyke fil leylil elyel vel masiki min esbabike bihabli şerefil advel vel nasi'il hasebi fi zirvetil kahilil a'bel ya erhamer rahimin. Ve selamun ala cemi'il enbiya'i vel murselin ve ahiru da'vahum enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.